Donald Trump bir zaman yolcusu olabilir mi? Ve eğer öyleyse bunu mümkün kılan kimdi? 1943'te Tesla, New York'taki bir otel odasında öldüğünde arkasında hükümetin el koyduğu gizemli belgeler bıraktı. Bu belgelerin arasında Tesla'nın kronofrekans denklemi adını verdiği zamanı bükmenin teorik formülü vardı. Belgeler kısa süre içinde Donald Trump'ın amcası John Trump'a teslim edildi. Resmi açıklamaya göre belgeler önemsizdi ama bundan hemen sonra ABD donanması Tesla'nın gizli notlarından ilham alan Project Rainbow adlı bir deneye başladı. Amaç gemileri radarda görünmez kılmaktı. Fakat 28 Ekim 1943'te USS Eldridge adlı gemi radardan tamamen kayboldu ve saniyeler içinde kilometrelerce ötede yeniden belirdi. Sonra sanki hiç hareket etmemiş gibi Philadelphia'da tekrar ortaya çıktı. Ama hikaye burada bitmiyor. 1800'lerin sonunda Ingersoll Lockwood adında bir yazar, Baron Trump adında bir çocuğun New York'un altındaki portallar aracılığıyla yolculuklar yaptığı bir roman yazdı. Yanında ona rehberlik eden bir adam vardı. Adı John'du. Yıllar sonra insanlar bu detayları fark ettiğinde hemen bir isme odaklandılar. Donald Trump. Ve belki de en ilginci Donald Trump'ın oğlunun adının da Baron olmasıydı. Peki tüm bunlar bir tesadüf mü? Yoksa gerçekten zaman çizelgesinde bir çatlak mı var?